Umut gelmiyor mu bir zamandır okula?
Daha önce de söylemiştim. Herkes de aynı düşüncedeydi zaten. Her maç final. Takımın ismi önemli değil. Nerede oynadığınız önemli değil. Önemli olan kazanmak. İyi oynayarak kazanırsanız biraz daha motivasyonu arttırıyor. Oyuncuların keyfini, iştahını arttırıyor. Akhisar maçını biraz sallandık oyun içinde ama kazanmasını bildik. Altınordu maçı mükemmele yakın oynadık. Oyuncularımı kutluyorum. Zaten onlara da söylüyorum burada söylediğim her şeyi. Böyle devam edersek önümüzde dört maçımız var. İlk ayağı liderle oynuyoruz biliyoruz. Biliyorsunuz. Uzun süredir lider, iyi takım, iyi oyuncuları var. Başlarında da iyi bir hocaları var. Biz şimdi ona çalışıyoruz. O maçı planlıyoruz, hedefliyoruz. Kazanırsak ondan sonraki maçlarla ilgili planlamaya başlayacağız. Kazanmamız lazım. Şu anda biz ikili avarajda önde olduğumuz için eğer bütün maçlarımızı kazanırsak Süper Lig'e çıkmış oluyoruz. Biz evet. O yönde çalışıyoruz. Herkesin de bu yönde bize destek vermesi lazım. Gönülden destek vermesi lazım. Bu takımın artık buralarda kalmaması lazım. O nedenle oyuncularımız da bilincinde. Takımdaşlık duyguları çok gelişti. İş, işi daha iyi benimsiyorlar, istiyorlar. Çok coşkulular. İnşallah mutlu sona ulaşacağız.
Sizin gel
Şimdi bundan sonraki dört maçta aynı şekilde bakacağız. Şimdi zor bir maç. Gönül bağını kurdu takım şehirle diye düşünüyorum ben. Bakıyorum her yerde insanlar mutlu. Takım da mutlu. E bu pozitif enerji yansıyor, sahaya da yansıyor, her yere yansıyor. O nedenle bu birlikteliği sürdürebilirsek gönül bağını, o zaman biz bu maçları teker teker kazanıp lige çıkarız.
Ya tabii ki bizim hedefimiz e, oynayacağımız bütün maçları kazanmak ve rakiplerimizin durumunu beklemekti. E, çok şükür e, yani zorlu bir süreçten altı puan kazanıp döndük. Tabii önemli olan bundan sonrası bulunduğumuz konumu korumak, daha fazla mücadele, daha fazla inanç gerektiriyor. Bunu yapacak güç de takımımızda var. Allah'ın izniyle önümüzdeki maçlarda kazanmak hedefimiz. Artık bu özleme bir son vermek istiyoruz. Çünkü bu şehir, bu taraftar, bu camia, bu başkan, buradaki futbolcular, herkes bunu hak ediyor. Hepimiz buna inanmış, kenetlenmiş durumdayız.
İnşallah istediğimiz hedefe ulaşacağız. Tabii bizim için her maç bir final. Önümüzde çok zor bir maç var cumartesi günü. E, lig lideriyle oynayacağız. Tabii e, kiminle oynadığımız bizim için önemli değil. Sahada alınacak galibiyet üç puan önemli olan. Her maçımız bizim için final. Her maçı kazanmak istiyoruz. Biz kazanarak devam etmek istiyoruz. İnşallah böyle devam ettiğimiz zaman da dediğim gibi hedefimize ulaşacağız.
Ümit gelmiyor uzun zamandır okula. Senin gibi.
Rahat antrenmanlar.